İlgili süreci A K P bir frene basmış mı görünüyor yoksa bu bir e, ince taktik mi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Tabii A K P epeydir frene bastı. Bunun tabii çeşitli sebepleri var. Ana sebep süreci kontrol edemiyor. Yani süreç A K P'nin kontrolünden çıktı veya sarayın kontrolünden çıktı. Bunun böyle olması kaçınılmazdı. Çünkü kafalarında şu vardı. Yazın meclis kapalıyken bu işi kotaracaklar ve meclis açılana kadar komisyon çalışmasını bitireceklerdi. Yani Eylül sonunda meclis çalışmasını, komisyon çalışmasını bitirip meclis açılır açılmaz yangından mal kaçırır gibi, her zaman yaptıkları gibi herhangi bir tartışmaya, hele hele kamuoyuna yansımasına fırsat vermeden kendi oyun planlarına uygun bir kararı meclisten çıkartacaklardı. Yani hesap hesap buydu. Hesap tutmadı. Hesabın tutmamasının tabii temel nedeni Cumhuriyet Halk Partisi'nin de buraya katılmış olması. Benim değerlendirmem. Erdoğan'ın ve etrafındakilerin kafasında olan, işte biz bunu üç parti, yani A K P, M H P, D E M, üçümüz götürürüz. Böyle bir yeni bir ittifak gibi, adı konulmamış bir ittifak gibi götürürüz niyetindeydiler. Meclis Başkanı'na bu görev verildi. Meclis Başkanı bunu, bunu tabii başaramadı. Yani onun bir hatası, eksiği değil. Zaten başaramazdı. Yani başkası olsa o da, o da başaramazdı. Şimdi burada iki, iki açmaz var. Biri, baştan kendilerini bu sadece P K K'nın silah bırakmasıyla ilgilidir diye bağladılar. Yani P K K yenildi, yapacağı başka bir şey yok. Silah bırakacak, pes etti. Ve biz de bu silah bırakmanın koşullarını oturacağız, konuşacağız, belirleyeceğiz gibi kendilerine bağladılar. Kamuoyuna bu şekilde deklare edildi. Tabii şimdi gelen durum, gelinen noktada tabii durumun böyle olmadığı anlaşıldı. Yani çok uzun bir zamandır, yani aşağı yukarı gözümüzün önünde olan, yani beş aydır bir müzakere süreci yürüyor. Tabii öncesi de mutlaka, mutlaka var. Yani bunu ta geçen sene meclisin açılmasına ve öncesine bağlanabilir. Dışarıdan müdahaleler var. Dışarıdan derken yani özellikle Amerika'dan müdahaleler var. Şimdi bütün bu müdahale sonucu olay P K K'nın kendini feshetmesi ve silah bırakmasının çok ötesine geçti. Bir diğer açmaz ise şu, tabii ki